Herkese merhabalar. iOSDevTurkey kanalının ilk videosuna hoş geldiniz. Aslında uzun bir süredir Ahmet ve Mehmet ile beraber iOSDevTurkey için çalışıyorduk. İlk videomuzu da bu vesileyle çekmeye karar verdik. O sebeple heyecanlıyız. iOS Dev Turkey'de neler olacak? Röportajlarımız olacak, tutorial'larımız olacak. Aynı zamanda sektördeki yazılımcılarla söyleşilerimiz olacak. Yazılımcıların gündelik hayattaki problemleri olsun, yaşayışları olsun, bunlarla ilgili ilgi çekici bilgilerimiz olacak. iOS tarafındaki, iOS dünyasındaki yenilikleri, WWDC'de neler tanıtıldı, yeni iOS sürümünde neler var, yeni macOS sürümünde neler var, bunları tartışacağız. Şimdi kısaca kendimden biraz bahsedeyim. İsmim Kaan Yıldırım. 7 yıldır kurumsal firmalarda iOS geliştiricisi olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda da kendi uygulamalarım mevcut. Son 1-1,5 yıldır da Android dünyasına da adım attım. Android tarafında da uygulamalar geliştirmekteyim. Şimdi bu yola beraber çıktım. Arkadaşlarımın da düşüncelerini merak ediyorum bu konu hakkında. Mehmet'le devam edelim. Mehmet, sen iOSDevTurkey için neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun? Bunlardan bahsedebilir misin bize?
Merhaba, ben de öncelikle ilk kendimi tanıtayım. Ben Mehmet Zeytin, 8 yıldan fazla iOS tarafında uygulama geliştiriyorum. Özel sektördeki birçok kurumsal şirkette çalıştım. Oradaki süreçleri, çalışma şekillerini gözlemleme fırsatı buldum. İlerleyen zamanlarda kendimizden fazlasıyla bahsedeceğiz zaten. iOSDevTurkey hakkındaki düşüncelerim de, hatta düşüncelerimiz diyelim. Çünkü ortak paydada buluşup bu tohumu atmak için emek verdik beraber. Veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Beklentilerim gerçekten çok farklı. Çünkü sektördeki bu kadar deneyimli, işinde uzman, teknik anlamda kendini sürekli yenilemeyi seven, teknolojiyi takip eden ekip arkadaşlarımla bir yola girdik. Bu yüzden mutluyum. Bu noktada ileriye dönük fikirlerimizden sonraki videolarda da adım adım bahsedeceğiz zaten. Ama 3 aydan daha fazla bir süre üzerinde çalıştığımız, yoğun mesai harcadığımız içeriklerin iOS platformunda başlamaya hevesli, yazılım geliştiren, ilgilenen herkes adına faydalı içerikler olacağına inanıyorum. Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler Mehmet. Ahmet, senin de düşüncelerini alabilir miyiz bu konu hakkında?
Teşekkür ederim Kaan. Ben Ahmet Bakkal. Ben de 7 yıldır ağırlıklı iOS olmak üzere uygulamalar geliştiriyorum. Bu süreçte makro ölçekte birçok kurumsal uygulama geliştirdim ve birçok kurumsal uygulamaya da danışmanlıkta bulundum. iOSDevTurkey fikri gerçekten beni de oldukça heyecanlandırıyor sizler gibi.
Türkiye'deki iOS geliştirici komünitesinin gelişmesi adına çok anlamlı bir yapı olduğunu düşünüyorum ve inşallah ileride çok iyi şeylerin burada içeriklerin üretileceğini umut ediyorum. Hem yeni yazılıma başlayan arkadaşlarımız hem de sektörde iOS dünyasına adım atmak isteyen arkadaşlarımız için oldukça etkili içerikleri hep beraber üreteceğiz. Senin de başlangıçta söylediğin gibi burada WWDC'de yayınlanan yenilikleri inceleyeceğiz, teknik analizler yapacağız ve mobil teknolojilerin dünyada aslında nereye gittiğini hep beraber inceleyeceğiz. Böylesine katma değeri yüksek bir platformun içinde yer almak da benim için de bir gurur. Bu fikrin olgunlaşması için de sizin gösterdiğiniz çaba, motivasyonunuz gerçekten çok önemliydi. Mehmet'e ve sana da özellikle teşekkür ederim.
Teşekkürler. İlk videomuzda hem kanalın içeriğini hem de kendimizi ufaktan tanıtmak istedik. İlerleyen içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.